Görümce, gelin.
Gör.
Bu bir giyinmeniz sadece burada değil ha. Her yerde böyle bir giyiniyorlar. Bu şimdi neresi? Misafirlik mi?
Görümcemin doğumunu gününü kutlamaya gittik.
Doğum gününde de aynı kıyafet giyilmez be abla ya.
Giyilir. Bu da piknikteyiz.
Burası neresi?
Ben düğündeyiz.
Düğündeyiz. Evet.
Düğünde de aynı kıyafet.
Aynen. Benim aynı kendi ablam gibi. Çok severim görümcemi. Ayrılmaz ikiliyiz. Gezmelere, günlere, hep pazara, her yerde beraberiz. Bir kötü sözünü duymadım bu zamana kadar. Çocuk sayılarımız da aynı. Benim de iki kızım bir oğlum var, onun da iki bir kızı bir oğlu var.
Aynen.
Kızımın bebek mevlidi oldu. Bebek mevlidinde beraber giyindik giyindiğimizde.
Ayrı giyindiğimiz zaman şaşırıyorlar.
Heh, evet.
Aa niye ayrı giyindiniz diye.
Ayrı giyindiğimiz zaman şaşırıyorlar bizi. Diyorlar, aa ayrı giyinmişiz bugün, ne oldu? Düğün olmasa da biz eğlence yaparız. Çalarız, oynarız. Biz eğlenceyi seven kadınlarız. Gidemem ben, gidemem ben.
Bilemem ben. Her güzele gönül veremem.
Güzele gönül veremem. Yok.
Yani ortak bir yerden mi alıyorsunuz, yaptırıyor musunuz?
As evet, beraber alıyoruz.
Beraber alıyorsunuz.
Beraber oluyoruz.
Ben aldığım zaman ona da alırım. O aldığı zaman bana da alır.
Allah mutluluğunuzu daim etsin.
Abi,
Çok iyi anlaşamaz böyle gelin görümce arasında.
Da da var, bizde yok.
Bak, bak, bak.
Beraber böyle.
otuz yıllık gelinleriyim.
Geldiğin zaman eğer o sana böyle hoşgörülü davranmasaydı sen de ona aynı hoşgörüyle e, karşılık vermişsin.
Ne? Evet, evet, evet. Çok bir, bir, biri bir kardeş gibi karşıladı.
Şimdi yine bir örnek değişik bir kıyafetle geldiler.